Hiçbir şey gözyaşlarına değmez. Hiç kimse seni ağlatamaz.
Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce son bölüm muhteşemdi diyenler, bizlerle aynı fikirde olanlar videomuza like atsınlar. Bakalım bizlerle aynı fikirde olan kaç kişi varmış. Şimdi hemen analizimize geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar, son bölümde Eda'yı çok zor bir durumdan kurtaran Serkan, Eda'nın kalbini bir kez daha kazandı. Son bölümde hatırlarsanız Eda gördüğü bir teknede olmak istediğini Serkan'a söylemişti. Onun üzerine son sahnede Eda'yı tekneye kaçıran Serkan herkese büyük bir şok yaşattı. Serkan her ne kadar soğuk davransa da Eda Serkan'ın çok iyi bir kalbi olduğunu çoktan fark etti. Serkan'ın yaptığı hareketten sonra sinir krizine giren Selin ise yeni bölümde yavaş yavaş tekrardan Serkan'a aşık olmaya ve Serkan'ı elde etmeye çalışacak. Serkan ise Selin'in tam tersi ona olan aşkını yavaş yavaş kaybetmeye başlayacak. Her bölüm birbirlerine daha da uyum sağlayan çiftimiz yeni bölümde büyük bir projeyi birlikte başarıyla tamamlayacaklar. Arkadaşlar bu analizimizden de bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.